Aracımız Ioniq altı, e, Samsun Kamer Otomotiv'den bugün teslim aldım. Yasin Bey'e, Eyüp Bey'e e, ve diğer tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. E, ilk defa elektrikli araç kullanacağım. Bundan önceki aracım Toyota Corolla hibritti. Tabii onlarda şarj etme gibi bir derdi yok. E, ama pillerin menzili çok kısa. E, yani sekiz kilometre gider diyor ama e, yani sadece elektrikli iki kilometre e, gidebiliyordunuz. E, ama tabii dediğim gibi şarj etme derdi yok. Ee, ilk elektrikli, elektrikli araç deneyimim olacak ve ilk kez şarj ediyorum. Ee, şarj için aslında Çorum'da şarj etmeyi planlıyordum ama e, yol üstünde otobüsle geldim buraya. Gelirken Gio'nun şarj istasyonunu gördüm ve Gio'nun e, şöyle bir avantajı var. Benim bildiğim kadarıyla, yanlış biliyor da olabilirim. E, güneş enerjisiyle e, enerjiyi sağlıyor. Dolayısıyla hani çevreci bir e, enerji sağlanıyor. E, hani işte çok fazla söylenen bir şey var. Elektrikli araçlar o kadar da çevreci değil çünkü elektrik üretimi için karbon salınımı gerekiyor falan. Gio'da öyle bir şey yok bildiğim kadarıyla. O yüzden ilk elektrikli şarjımı burada denemek istedim. Ee, araçla ilgili deneyimlerimi paylaşacağım ayrı videolarda. Şu an şarj oluyor zannedersem, ekrana bakıyorum. Ekranda bir bilgi yok. Muhtemelen uygulama üzerinde ya da aracın içine geçersem ne kadar şarj olduğunu göreceğim. Ee, aracın katalog değeri on üç nokta altı kilowatt saat yüz kilometrede harcadığı enerji. Ee, şu an için o değeri tutturabilmiş değilim. Ee, aslında ben belki daha da aşağıya çekebileceğimi düşünüyordum ama şu an için o değerlerden çok uzakta olmasam da o değerleri yakalayabilmiş değilim. Bakalım İstanbul'a kadar yolumuz var. Ee, İstanbul'da ne gösterecek bize? Yaklaşık yüzde doksan ikide aldım. Bir, e, öncesinde otuz kilometre kadar kullanılmıştı araç. Yanlış hatırlamıyorsam kendi kullanım değerim de olabilir. Bir on kilometre kadar şehir içinde kullandım. Şimdi net değeri hatırlamıyorum. Ee, yetmiş kilowattla şarj ol-, oluyor gözüküyor. Ee, yedi dakika sonra yüzde yetmiş, yüzde seksen olacak. Yaklaşık otuz sekiz dakikada yüzde yüz olacak gibi gözüküyor. yüzde doksanda bırakırım muhtemelen. Ee, buradan sonra Çorum'a uğramadan Çankırı'ya geçmeyi planlıyorum. Çankırı Yunus A V M'de, e, şarj ederim. Araç henüz iki yüz, özür diliyorum, yüz yetmiş, yüz elli beş kilometrede iki yüz yetmiş yedi kilometre menzil oldu şimdi. Yani şarj takalı altı dakika mı oldu? Yok. altı dakika kalan süreyi gösteriyor, özür diliyorum. Yani şarja takalı çok uzun bir süre olmadı. dört beş dakika oldu. Ya bu sürede bir kırk elli kilometrelik menzil kazandım. Gördüğünüz gibi zaten iki yüz yetmiş dokuz oldu hemen.
Ee, araçla ilgili izlenimlerimi dediğim gibi aktaracağım size. Ama ilk önce bir ilk şarj videosunu çekeyim istedim. Ee, yolda güncellemeleri paylaşacağım. Görüşmek üzere. Çankırı Yunus A V M'ye gidiyorum. Ee, normalde orada bilgi verecektim ama e, ara bir bilgilendirme yapmak istedim. Farklı bir durum oluştu çünkü. Ee, Amasya Merzifon Geo istasyonunda şarj ettim. Ee, yüzde doksana kadar tamamladık. üç yüz elli kilometre bir e, mesafe gösteriyordu. on iki buçuk e, kilowatt saat ortalamayla Ilgaz girişine kadar geldim. Sonrasında bir on on beş kilometre e, yokuş çıkmak durumunda kaldım. bin beş yüz rakıma kadar, bin dört yüz elli rakıma kadar çıktık. E, on dört kilovatı gördü. Şu an on üç nokta yedi. E, Çankırı'ya kadar herhalde biraz daha düşecektir. Yokuş aşağı olacağını tahmin ediyorum. E, on buçuğa kadar düştüğünü gördüm. Yani gerçekten çok güzel bir değer. İşte ama sonrasında işte, e, yokuş çıktığımızdan ya da ara hızlanma yapmamız gerektiğinden yine on iki buçuk değerine kadar geldik ki o da çok güzel bir değer. Çünkü e, katalog değeri on üç nokta altı kilowatt. Onun da altında, e, o değerin de altında. E, ki hani öyle çok da yavaş, çok da dikkatli kullanmadım. Kendi normal kullanım tarzım zaten e, sakin bir kullanım tarzı olduğu için ekstra bir şey yapmama gerek kalmadı. E, yani eğer sakin kullanırsanız on buçuk, on bir, on bir buçuk, eğer yokuşlu bir güzergahta gitmiyorsanız, düz bir güzergahta gidiyorsanız bu rakamları yakalamanız e, mümkün. E, bakalım Yunus A V M'ye gidelim. Orada bir ortalamayı tekrar gösteririz. Orada bir şarj edeceğim. Sonrasında yolda video çekme imkanı olursa çekerim. Çekemezsem de Bolu Highway'de yine bir e, ara bilgilendirme yapacağım. A V M'ye geldim. E, burada park yeri sıkıntı. E, o yüzden çok hızlı anlatmak durumundayım. iki yüz kırk altı kilometre gelmişim dört saatte. on iki kilowatt yaklaşık on bir nokta dokuz kilowattlık enerji harcamışım. yüz otuz kilometrelik e, range kalmış, mesafe kalmış. yüzde otuz beşte şarjım var. Şimdi Turgo'da şarj etmeyi deneyeceğim. İnşallah şarj olur, yoksa sıkıntı yaşarız. Şimdi şöyle bir durum oldu. Çankırı'da Yunus A V M'nin içinde zannediyordum ben, otoparkın içinde zannediyordum. Ee, otoparka girdim ama otoparkın içinde değilmiş. Ve otopark da gerçekten inanılmaz dar ve karmaşık, en azından benim için öyleydi. Şu aracı çekelim. Ee, Gimbal'da çektiğim için bir acemilik yaşıyorum şu an. Kusura bakmayın. Ee, A V M gerçekten çok dar. Yani yönlendirmeleri e, şaşırtıcı. Sağa mı dönülecek, sola mı dönülecek girişten sonra çok net belli değil. O yüzden biraz sıkıntı yaşadım. Aklınızda bulunsun, eğer yolunuz Çankırı'ya düşerse ve Yunus A V M'nin içine girerseniz otopark sıkıntılı. Aracı şarj etmek için otoparka girmenize gerek yok. Yunus A V M'nin hemen dışında Burada bir kafe var. Kafenin önünde A T M'lerin hemen yan tarafında iki tane şarj soketi var. Trugo'ya ait. E, Trugo da biliyorsunuz Togg'un markası. E, ve şu an gayet güzel bir şekilde e, enerji alabiliyorum. yüzde otuz beş ile başladım. on beş dakika oldu. yüzde yetmiş sekiz, yüzde seksen neredeyse. Bak, yani anlık yüzde seksen yedi ile şarj ediyor şu an. seksen, özür dilerim. Anlık seksen yedi kilowattla şarj ediyor. Ee, hani ilk şarjımı Geo ile yapmıştım. Şimdi Togg markası Trugo ile yapıyorum. İkisinden de çok memnun kaldım. Ee, yani çok kısa sürelerde on beş dakikada yüzde otuz beşten yüzde seksene geldik. Yani yaklaşık yüzde kırk beşlik bir enerji. yüzde kırk beşlik bir enerjiyle de iki yüz kilometre gidebiliyoruz. A-, aşağı yukarı iki yüz kilometre gidebiliyoruz. Hani o, e, abartıldığı gibi e, işte elektrikli araçları saatlerce şarj etme gibi bir durum söz konusu değil. on beş dakikada gayet yeterli mesafelere ulaşabiliyorsunuz ki zaten hani iki yüz iki yüz elli kilometrede bir şar-, e, mola vermeniz gerekiyor normal şartlar altında. E, aksi takdirde sürüş güvenliğiniz maalesef giderek düşecektir. En azından ben öyle yapıyorum. Yıllardır benim kullanım tarzım bu. doksan yüz, yüz on en fazla otoyoldaki benim hız ortalama süratim. Ee, yani bu süratlerde giderim, yavaş giderim, yolun tadını çıkartarak giderim. O yüzden elektrikli araç benim için uygun. Ee, bu arada bir önceki videoda e, Ilgaz'dan bin beş yüz rakıma, bin dört yüz elli rakıma çıktığımdan bahsetmiştim ve on dört kilowatt saate kadar gelmişti, e, ortalama tüketimim. E, sonrasında yokuş aşağı iniş başladı ve şöyle söyleyeyim, e, rejeneratif enerji kapalıyken, sıfırdayken iki kilowatt geri, e, dönüşüm, rejeneratif enerji kazandım. Birinci kademeye geldiğimde on yedi ile yirmi arasında, e, kazandım. İkinci kademede otuz dört, otuz beş hatta kırkları gördüm yani kilowatt saat olarak. Yani neredeyse, e, şey eşit. Yani buradan, e, hızlı şarjdan aldığımız şarjlar eşit. Özellikle A C şarj aldığımız şarjlar eşit ki evde yani otuz beş kırkları bile göremiyoruz. E, yani o açıdan benim için şaşırtıcıydı. Ve, e, hani videoyu çektiğim yerde yüzde otuz yedi şarjım varken aşağı indiğimde yüzde otuz dokuz şarjım vardı. Hatta şu an yine, e, buraya geldiğimde ki Çankırı'nın içinde de biraz dolaştım bu arada. yüzde otuz beş şarjla geldim. E, şu anda ne kadar oldu? on altı dakika olmuş ve yüzde seksen üç olmuş bile.
Yani gözünüzü korkutmasın. Yani şu an için aktaracaklarım bu şekilde. yüzde doksan olduktan sonra yola çıkacağım muhtemelen. Çok fazla beklemem. Bolu Highway Outlet'e gideceğim. Zaten buradan iki yüz kilometre. Tahminim benim üç yüz üç yüz elli kilometrelik şarjım olacaktır yüzde doksanda. Çok rahat gidebileceğimi düşünüyorum. Highway'den sonra da genel olarak araç izlenimlerimle ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Tekrar görüşmek üzere. yirmi beş dakika oldu yaklaşık. yüzde otuz beş ile başlamıştım. otuz iki kilowatt enerjiyi yirmi beş dakikada almışız ki pil elli dört kilowatt ki elli ikisi elli elli iki kilowatt falan kullanıyor bildiğim kadarıyla. Yani yarısından fazlasını yirmi beş dakika içinde almış. Ee, doksan beş desek doksan beş, otuz beş, altmış. Yani bir elli yedi kilowatt almışız yirmi beş dakikada. Pardon, özür dilerim, yüzde elli yedisini şarj etmişiz. Ee, bu da ne kadar yol yapar? Bir yaklaşık iki yüz elli kilometreyi rahat yapar. Ee, hani normal koşullarda şehir içinde biraz daha fazla e, gidebilirsiniz. Ee, <laughs> tekrar ediyorum, Çankırı'ya yolunuz düşerse Yunus A V M'de şarj etmek isterseniz otoparka girmeyin. Ee, taksi durağının ilerisinde, taksi durağından sağa dönün, A T M'lerin orada Yunus A V M'ye doğru e, bir kafe göreceksiniz. Kafenin hemen önünde A T M'lerin servis durağının hemen ilerisinde. Fakat şöyle bir sorun var. Sağ sol araba park ettiği için e, yatay olarak giremiyorsunuz. Paralel park etmek zorundasınız. O zaman da iki araçlık yer kaplıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben maalesef iki araçlık yer kaplamak zorunda kaldım ama hani, e, farklı bir araç şarja gelmediği için sıkıntı olmadı. Şimdi şarjı sonlandıracağım. E, Bolu Highway A V M'ye doğru yola çıkacağız. Muhtemelen geldiğimiz yoldan bizi geri gö- götürecek Ilgaz'a kadar. Oradan Gerede üzerinden Bolu Highway'e gideriz diye tahmin ediyorum. Çünkü hani rotaya bakmadım açıkçası. Sadece e, Samsun'dan İstanbul'a nasıl gelirim diye rotayı çıkartmıştım. Özellikle D C şarjlara bakmıştım. E, dediğim gibi A C şarjında sorun var. Onu halledecekler. E, hani ben bir aksilik olmasın diye D C şarjlar nerede var diye yol çıkmadan önce rotayı oluşturdum. Telefonuma attım. Ama e, hani nereden gidiyor, nasıl gidiyor hiç bakmadım. Navigasyona gireceğim. Yol bizi nereye götürürse Allah kazasız belasız <laughs> yolculuklar nasip etsin. iki iki buçuk saat diye tahmin ediyorum. Galiba buradan iki yüz ya da iki yüz otuz kilometre e, demiştik. E, Bolu Highway'de e, son şarjı yaparım muhtemelen. Oradan sonra da İstanbul'a doğru devam ederiz. E, ben şimdi şarjı sonlandırıyorum ve e, bir beş on dakika içinde yola çıkıyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Bolu Highway A V M'ye geldim. Çankırı Yunus A V M'de şarj etmiştik yüzde doksan ikiye kadar. Trugo'dan yüzde otuz yediye kadar düştü. iki yüz on dokuz kilometre gelmişiz. Ortalamada on üç nokta dört. Biraz yüksek gibi ama aslında hem yokuş yukarı çıktık hem de kış şartlarına geldik sayılır ilginç bir şekilde. Hava sıcaklığı on derece civarına kadar düştü. Koltuk ısıtma açık, araç kliması diyelim, klima açık, daha doğrusu ısıtması açık bir vaziyette gelmek durumunda kaldık bu iki yüz kilometreyi ve on üç nokta dört bu şartlar altında on derecelik bir havada gayet iyi bir rakam. Yani bu da kış şartlarında bile yaklaşık olarak dört yüz kilometrenin üstüne çıkabileceğinizi gösteriyor sakin kullanımda. Bunu özellikle vurgularım. Ama şunu da belirteyim, bu benim kendi kullanımım. Yani özellikle bir sakin kullanım yapmıyorum az yaksın diye. Normal nasıl kullanıyorsam kendim, daha önceki araçlarım, hibrit aracım, benzinli aracım, dizel aracımı bunu da aynı şekilde kullanıyorum. Ekstradan bir özellikle az yakayım derdim yok. Şimdi tekrar burada şarj edeceğim. Yine Trugo'yu tercih ettim. Hem hızlı hem de fiyat olarak yanlış hatırlamıyorsam biraz daha uygun. Yalnız burada videoyu kapatmak durumundayım. Çünkü kartım yok. Q R kod okutacağım. Q R kodu okuttuktan sonra tekrar videoyu başlatacağım. yüzde otuz yedi ile şarj işlemine başladık. yüz üç kilo, yüz bir kilowatt alıyoruz şu an. yüz bir nokta üç kilowatt. Yaklaşık bir dakika oldu. Ve bir dakika içinde yüzde iki şarj aldık neredeyse. Hatta tam şu an tam bir dakika, evet, bir nokta kırk dört enerji aldık. Ve gittikçe de hızlı bir şekilde artıyor gördüğünüz gibi. Ee, az önce videoyu başlattım zannettim. Ee, başlatmamışım. Şunu söylemiştim. Ee, acemi olduğum için bu şarj portunu takmayı hep unutuyorum. Yani daha doğrusu portu takmadan işlem yap, başlamaya, yapmaya çalışıyorum. İşlemi başlatmaya çalışıyorum. Ee, ama işlemi başlatmak için şarj portunu takıyorsunuz. Ondan sonra Q R kodu okutuyorsunuz. Q R kodu okuttuktan sonra da bir dakika içinde eğer herhangi bir sıkıntı yoksa işlem başlıyor. Tabii cep telefonunuzda uygulamanın olması gerekiyor. Bilgilerinizin girilmiş olması gerekiyor. Bir hesap açmanız gerekiyor. Bu hesapla giriş yaptıktan sonra şarj işlemi yapabiliyorsunuz. yetmiş sekize düştü ama ya, yani bu değer de güzel bir değer. Kötü bir değer değil. iki dakika olmadan yüzde otuz yedi, yüzde kırk iki, yaklaşık yüzde beş şarj almış durumdayız.
yüzde doksana kadar çıkmasını beklerim muhtemelen. yüzde doksandan sonra da İstanbul, e, Tuzla'ya gideceğim ben. Yani İstanbul'un girişine gideceğim. O yüzden çok fazla şarj olmasına ihtiyacım yok. Yaklaşık iki yüz kilometre olması lazım. iki yüz iki yüz elli arası. E, çok rahatlıkla yeter. Dediğim gibi hani kış şartlarında menzili çok azalıyor denilen araç, e, on üç buçuk kilowatt yaktı ve, e, bu da yaklaşık dört yüz kilometreye denk geliyor. yüzde yüz şarjda dört yüz kilometreye denk geliyor. Tabii yüzde doksan şarjda üç yüz elli üç yüz yetmiş arası çok rahat gider. E, o yüzden buradan sonra yüzde doksan tamamladıktan sonra, e, çok da beklemenin manası yok. Çünkü hani, e, elektrikli araçları kullananların ya da en azından, e, araştıranların aşina olduğu bir durum var. E, yüzde doksandan hatta yüzde seksenden sonra daha yavaş şarj oluyor. O yüzden çok da fazla beklemenin bir manası yok. E, bu arada Bolu Highway'de, e, Trugo'nun şarj, e, istasyonları var. Tesla'nın süpercharger'ları kuruluyor ya da kurulmuş, emin değilim. E, Tesla sahipleri, Tesla kullanıcıları ya da Tesla'yı takip edenler daha iyi bilir ama sanki daha henüz faaliyete geçmemiş gibi. Z E S'in, e, ve E-Şarj'ın şarj istasyonları var. Ben yine hani hızlı olduğu için, e, Togg markasına ait olduğu için Trugo'yu tercih ettim ama hani sonuçta Z E S ve E-Şarj da bildiğim kadarıyla yerli, e, girişimler. Yani en azından Z E S'in yerli girişim olduğunu biliyorum. E, yanlış hatırlıyor olabilirim. Sanki Trugo'nun fiyatı bir tık daha avantajlıydı. Karşılaştırmadım. Bu, bu işte yeni olduğum için çok da, e, ezberimde yok fiyatlar. Ama hani Trugo bir tık daha uygun gibi kalmış aklımda. Bu arada, e, şu böyle şarj istasyonlarının olduğu yeri kazmışlar. O yüzden aracı yine yan park etmek zorunda kaldım. Yani başka bir araç gene yan park etse yan tarafını çıkamayacağım çünkü. Bir dakikada yüzde otuz beşten yüzde doksana ulaştı ama, e, şarj gücü bayağı düşüyor yüzde seksenden sonra. üç nokta yediye kadar düştüğünü gördüm şu an. yirmi iki buçukla gene iyi sayılabilecek bir değerle şarj ediyor ama tabii ki, e, yüzde seksen öncesine göre kıyasladığımızda, e, bayağı düşük bir, e, güç. E, burada sonlandıracağım şarjı. E, daha fazla şarj etmesine gerek yok. Rahatlıkla yeter İstanbul Tuzla'ya gidene kadar. Şöyle saçma bir durum oldu. E, aslında sizlere video çekmek için, e, koltuk arasına bir aparat almıştım telefon takmak için. Fakat, e, ikisi de tablet başlığı olarak gelmiş ve maalesef telefona, e, takabileceğim bir yer yok. E, tek elle de te-, açıkçası trafiği tehlikeye düşürmek istemiyorum. Başta kendim olmak üzere, e, kimseyi tehlikeye düşürmek istemiyorum. Yani çekebilecek farklı bir açıda bulamadım. E, olmazsa başka bir şekilde aktaracağım deneyimlerimi. E, Eve döndüğüm zaman son değerleri paylaşırım. Ne kadar harcadı? Ee, artık araçla ilgili değerlendirmemizi başka bir videoya saklarız. Ee, en azından bir uzun yol deneyimi nedir, ne değildir ee, elektrikli araçla ve özellikle Ioniq altıda. Ee, değişik şartlarda, yani sabah yolculuğumuz yaz şartlarına yakındı. Klima açık geldik. Belli bir süre boyunca sunroof açık geldik. Ee, Çankırı'ya vardıktan sonra şartlar tamamen değişti. Kış şartlarına döndü neredeyse ki İstanbul için ortalama değerler bunlar. Ee, yani beş on derece e, İstanbul'un kış şartlarında çok soğuk olmadığı zamanlarda ortalama değerler. Ee, dolayısıyla hani İstanbul için kış şartları diyebiliriz buna. Ee, o değerleri de tespit etmiş olduk. O değerleri de görmüş olduk. Otoban kullanımında e, on üç nokta beş on üç nokta altı gibi hani gayet makul bir değer yakaladı. Ama tabii tekrar tekrar vurguluyorum. Bu benim kendi kullanımım. doksan yüz arası hız maksimum. Bazen zaman zaman seksene kadar düşüyor ama genelde doksan ya da yüz. Ee, ama elektrikli araca özel bir kullanım değil bu benim için. Ben normal kendi hibrit aracımı da bu hızlarda kullanıyordum. Benzinli aracımı, dizel aracımı da bu hızlarda kullanıyordum. Yani dolayısıyla benim için e, hayatımda hız açısından değişen bir şey olmadı. E, molayı da aslında iki kere şarj yapabilirdik. Direkt Çankırı'ya geçebilirdim muhtemelen. Hesaplamadım ama yüzde doksan dokuz direkt Çankırı'ya geçebilirdim Samsun'dan. Ee, ama hani ne olur ne olmaz, dediğim gibi aracın A C portunda da sorun olduğu için riske atmamak adına bir Amasya'da da şarj yaptık. Çankırı'ya girmeyip direkt e, yol üstünde e, farklı bir yerde şarj edebilirdim ama dediğim gibi istasyon çalışması sıkıntı olacağı için e, riske atmak istemedim. Yolu yüz kilometre uzattım. Çankırı'yı da görmüş oldum ki Çankırı'nın benim için ayrı bir yeri var. E, hem çok sevdiğim bir akrabam, abim Çankırı'lı, hem de ben askerliğimi Çankırı'da yaptım. E, o yüzden Çankırı'yı da bir görmek istedim. Orası da gerçekten bayağı bir değişmiş. on üç sene önce, on dört sene önce gö-, görmüştüm ben en son. Ee, o yüzden Çankırı'ya da uğramak istedim. Oraya uğradım. Ee, sonrasında Bolu Highway'e uğradım. Ee, şeyi henüz kontrol etmedim. Hani bu Samsun'dan yola çıktıktan sonraki ortalama değerimiz nedir? O da on iki buçuk on üç civarında zannedersem. Ee, ona da en sonunda bakarız zaten yolculuk sonunda. Ee, şimdi aktaracaklarım bu kadar. Video yani çok profesyonel çekimler olmayabilir. Ee, ilk deneyimim çünkü benim. Ee, ama en azından hani kafanızda fikir oluşması açısından videoda benim söylediklerimi dinlerken, e, daha kolay, daha rahat, e, zaman geçirmeniz açısından, e, sizlere paylaştığım bir şey.
Videolar çok görsel açıdan güzel olmayabilir. Çünkü dediğim gibi ilk deneyimim benim. Gimbal kullanmaya çalıştım. Gimbal'ı aslında uzun zamandır gimbal var ama tam manasıyla kullanmadığım için hiçbir zaman e, orada farklı açılara sabitleyebiliyor kendini, farklı objelere sabitleyebiliyor. O yüzden çekimler çok güzel olmadı. Ee, eğer ya, ilgi görürse bu videolarım, e, ileride farklı farklı videolar çekmeyi düşünüyorum. O zaman tabii daha güzel görsellerle karşınıza geleceğim. Şimdilik hani söylediklerimi dinleyin, görsellerde hani merakınızı gidermek açısından aracı belki ilk defa görenler vardır. Belki Türkiye'ye geldiği zaman hiç görmemiş olanlar vardır. Ee, aracı biraz görmeleri açısından çok da kötü, çok da kullanışsız olmadığını düşünüyorum ama dediğim gibi bu işin acemisiyim. İlk defa böyle bir şey deniyorum. O yüzden hani görseller çok güzel değil. Ee, affınızı rica ediyorum. Ee, Tuzla'da görüşmek üzere inşallah sağ salim varırsak. Ee, en son yakıt değerleri ne oldu, tüketim değerleri ne oldu? Hem Bolu Highway Tuzla arası hem de Samsun Tuzla arası yakıt tüketimi ne oldu? Ee, bunları aktaracağım. Dediğim gibi aracın e, detaylı incelemesini, inceleme değil de daha doğrusu ilk izlenimlerimde başka bir videoya saklayacağım. Çünkü yolda çekmeyi planlıyordum. Dediğim gibi bir sıkıntı oldu. Hani telefonu sabitleyeceğim bir yer yok. Ya da farklı bir çekebileceğim herhangi bir cihaz yok. Bir aksiyon kamerası vesaire. O yüzden başka bir videoya saklıyorum onu. Yani belki P O V videosu gelebilir. Aksiyon kamerası elde edebilirsem ya da bir şekilde bulabilirsem. Hem yine böyle gece sürüşü ya da gündüz sürüşü yaparız. Farklı yerlere gideriz. Hem de araçla ilgili izlenimlerimi aktarırım. Ee, şarjı sonlandırıyorum. Yola çıkıyorum. Görüşmek üzere. Yolculuğumuzu tamamladık. Ee, en son Bolu Highway e, A V M'de şarj etmiştim. Ee, yüzde doksan dörtte başlamıştık yolculuğa. yüzde kırk sekizde di-, e, tamamladık ve iki yüz yedi kilometre yol geldik. E, ve ortalama yakıt tüketimi on iki kilowatt oldu. Tabi Bolu'dan sonra biraz yokuş aşağı olduğu için, e, yani ki tüketim biraz az, e, o gerçekleşti. E, hani bayağı uzun bir süre ikilerde, üçlerde, dörtlerde falan gittim. Bir yirmi yirmi beş kilometre. E, yaklaşık dediğim gibi iki yüz on kilometrelik yolu on iki kilowattla gelebildim. E, yer yer hani yüz on yüz yirmi gibi hızlara da çıktım. Normal kendi kullanımımda otoyol kullanımı tüketimim. Ee, biraz da kış şartları, çünkü yine dediğim gibi, e, klima ısıtma konumundaydı ve koltuk ısıtmaları açıktı. on iki kilowatt olarak gerçekleştirdi. Toplamda tüketimimiz sekiz yüz yirmi sekiz kilometre, yaklaşık sekiz yüz sekiz yüz on kilometresi bana ait. Öncesinde, e, arabayı teslim almadan önce bir test amacıyla yol yapılmış zannedersem.
Ee, toplamda sekiz yüz yirmi sekiz kilometrenin ortalaması da on iki nokta altı. Ee, yani çok büyük çoğunluğu otoyol kullanımı bunun. Ee, sekiz yüz on kilometresi, sekiz yüz on beş kilometresi falan. Ee, on iki nokta altı yani katalog değerlerinin altında bir değer. Bu da yaklaşık olarak tek yüzde yüz şarjla dört yüz kilometre gidebileceğinizi gösteriyor şehirler arasında. Şehir içi için henüz kullanmadım. Bugünden sonra o deneyimlerimi de paylaşacağım. Ee, araçla ilgili deneyimlerimle ilgili ayrı bir video çekeceğim. Onu da yine paylaşıyor olacağım.